Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Çok şükür bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Ankara'ya kış geldi. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Bayağı soğuk, bayağı böyle esen bir gündeyiz. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün keçilerimizin karma aşılarını yaptık. Kış öncesi. Biraz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İnşallah güzel, verimli bir video olur. Beğeneceğiniz bir video olur arkadaşlar. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bunlar damızlık tekelerimiz. Burada böyle perişan oluyorlar. Dişiler yanlarına yaklaştıkça kendilerinden geçiyorlar arkadaşlar. Bugün bütün hepsine, sürüdekilerin hepsine arkadaşlar güzelce karma aşısını yaptık. Onun haricinde küpesi olmayan hayvanlar vardı. Küpesi olmayan hayvanların küpelerini taktık. Numaralandırmalarını yaptık arkadaşlar. Malumunuz o da önemli. Çünkü sürü kontrolü için hangisi hangisinin kızı, oğlu, hangisine doğum yaptı, ne zaman doğum yaptı, bunların kontrolünü sağlayabilmek adına bunları yapıyoruz arkadaşlar, malumunuz. Onun haricinde bugün arkadaşlar bayağı bir yorucu gün oldu aslında. Karma aşısını yaptık hayvanların. Yani zor, yorucu derken şöyle, bu devamlı yaptığımız şeyler aslında ama tam bu dönem kızan dönem olduğu için arkadaşlar tekeleri falan zapt etmesi biraz zor. Hani onları kontrol etmesi biraz zor. Ondan dolayı biraz zorlanıyoruz işin aslı. Karma aşıyı yapmamız lazım. Karma aşıyı yapmadığımız takdirde arkadaşlar hani yalan değil. Ben eskiden sürekli kendi arazimde hiç dışarıya çıkartmadan hep burada yaydığım için çok fazla bir etkisi olmuyordu. Sürüde sayısı az olduğu için, hayvan sayısı az olduğu için çok fazla kasmıyorduk. Sadece ilkbaharda yaza girerken bu aşılamayı yapıyorduk ama malumunuz Rabbime şükürler olsun yavaş yavaş sürü büyümeye başladı, çoğalmaya başladı. Onun için arazimiz yetmeyip mecbur dışarılarda çevre arazilerde yayma durumumuz olduğu için bunu da bu işin aslını astarını bilen veteriner hekim arkadaşlarım var burada tanış olduğum. Onlarla istişare yaparak abi hani sen bunu kışa girerken de yaparsan iyi olur. Hani neticede o da bahar, o da bahar. Faydasını görürsün diye söylediler. Ondan dolayı arkadaşlar biz artık bu mevsimlerde de kışa girerken de yapıyoruz. Geçtiğimiz sene yaptık, faydasını gördük arkadaşlar. Bu sene de yine aşıyı yapmak suretiyle inşallah faydasını göreceğimize inanıyoruz Allah'ın izniyle.
Bu aşının arkadaşlar ne gibi faydası var? Hani video içeriğinin zengin olması için bunu detaylandıralım, anlatalım. Çünkü hani biz de bu işlere ilk başladığımız sıralarda çok fazla bilmiyorduk. Yani işe başlamaktan da ziyade bu aşıyı kullanmadıysanız hani faydasını çok fazla bilmeniz zor olur yani. Hani bilinmesi biraz zor olur arkadaşlar. Şöyle faydaları var. Şimdi hayvanlarda ot zehirlenmesi var. Hani bir anda hayvanı küteden yatırıp da öldürmüyor arkadaşlar. Şimdi biz onu çok fazla fark etmiyoruz ama mesela yağmurlar yağdıktan sonra otların üzerindeki hayvana sıkıntı verebilecek değişik bakteriler var. Hem bunlara faydası var bu aşının, hem de onun yanı sıra otlardaki bu zehirleme olayı kana yavaş yavaş karıştığı için arkadaşlar hayvanı yavaş yavaş böyle, yani yavaş yavaş derken bu bir gün içerisinde dünkü sağlam hayvan bugün yani yaklaşık bir 8-9 saat sonra ağır hasta haline gelip ölme eşiğine geliyor arkadaşlar. Hani hemenden kastım 7-5 dakika sonra hemen hayvan hastalandı öldü olay değil. Hani bunu anlamamız biraz zor oluyor. Biz bir iki tane hayvan kaybettikten sonra yine her şey dediğim gibi bizim çiftliğimizde tecrübeyle sabit olduğu için yani çoğunu hep kendimiz acı tecrübe ede ede bu anlattıklarımızı yaşadık. Burada da yine dediğim gibi bu sıkıntıdan dolayı hayvan öldürdüğümüz için biliyorum yani hani hayvan böyle ufak ufak rahatsızlık gösteriyor. Yani yemden kesiliyor gibi oluyor. Bir şişkinlik oluşuyor. Şeye de çok benziyor arkadaşlar. Yem çarpmasına da çok benziyor. Ama hani yemlemeyi sürekli kendiniz yapıyorsanız, işin içinde bir çoban, işin içinde başka bir yardımcınız yoksa yemlemeyi sürekli kendiniz yaptığınız için hani dokunacak yem mi veriyorsunuz? Hayvana işte şişkinlik yapabilecek yem mi veriyorsunuz, vermiyor musunuz? Onu gayet iyi bilebilirsiniz. Hani bu hastalığın işte bu zehirlenmenin belirtilerinden birisi hayvan şişmeye başlıyor, karnı işkembesi. Bakıyorsun yavaş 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 hayvan artık iyice yere de düşüyor. Bu problemlerin aşılabilmesinin yöntemi dediğim gibi bu karma aşıyı yapmamız lazım. Karma aşıyı yaptığımız vakit kışında hayvanlar rahat bir şekilde sezonu atlatmış oluyor. Yani kışı atlatmış oluyor. Güzel bir verim oluyor arkadaşlar. Bugün hani bundan biraz bahsetmek istedim. Oğlağımıza da arkadaşlar küpesini taktık bugün. Annesinin yanında öyle geziyor maşallah. Bugün oğlağımızın da küpesini taktık. Ki o da artık numaralansın, o da artık kendini bilsin diye mecbur bunu da yapıyoruz. Büyüdüğü zaman bunu takmamız biraz sıkıntı oluyor. Özellikle de yaz dönemlerinde, bahar dönemlerinde sıcak havalarda küpeyi taktığım zaman kulaklarından işte yara yapıp kurtlanmaya sebep olabiliyor arkadaşlar. Onun için şimdiden de fırsatını bulmuşken küpesini de taktık.
Durum böyle arkadaşlar. Bugün bunlarla uğraştık. Zaten hava soğuk, hayvanları çok fazla araziye çıkartamıyoruz. Bir de bugün aşılama olduğu için kimisinde işte dediğim gibi tekeleme dönemi olduğu için, kızan dönemi olduğu için zapt etmesi zor oluyor. Aşılama esnasında kanamalar falan da oldu. Ondan dolayı çok fazla hayvanları yormamaya dikkat ediyoruz bugün. Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese inşallah sağlıklı, sıhhatli, bereketli günler dileriz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın büyümesi için desteklerinizi bekliyoruz. Paylaşmamızı istediğiniz videolar olursa dediğim gibi yoruma belirtin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bilgimiz dahilinde paylaşım yaparız, içerik üretiriz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.